Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde yaşanacak tüm detayları bu videoda anlatacağız. Halil İbrahim'in artık herkesle beraber çalışması Esma ve Zeynep tarafından çok hoş karşılanacak ve ikili bu duruma çok sevinecekler. Ancak tabii ki her zaman olduğu gibi, Halil İbrahim'in başı belalardan kurtulmayacak. Halil İbrahim'e savaş açan Raso olayların sonunu bilmeden Halil İbrahim'le hesaplaşmak için gün sayarken beklenmedik olaylarla karşılaşacak. Bu olaylar yaşanırken dizinin kurnaz karakteri İskender ise kendini güvenceye almak ve korumak için her türlü sinsilikleri yaparak ortadan kaybolmaya çalışacaktır. Bakalım Zeynep bu son yaşanan nikah olaylarına nasıl bir tepki verecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. Peki siz Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümü hakkında daha fazla neler düşünüyorsunuz? Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız.